Merhaba kabile üyelerim, ben Serap Öksüz. Evet, şu an <laughs> sanıyorum Türkiye genelinde çok soğuk bir hava var. Her tarafta kar yağıyor, yollar kapandı. Tabii bu arada okulların da tatil olması gibi bir şey söz konusu. Haftanın ilk günündeki enerjilere şöyle bir bakalım istedim. Haftanın ilk gününde bizi neler bekliyor? Nelere dikkat etmeliyiz? Bir bakalım. Evet, sen de gel bakalım. Bu arada Aslan Dolunay'ı yaşadık biliyorsunuz. Ondan öncesinde ve sonrasında neler hissettiniz, nasıl geçti? Bu dolunay biraz da sert etkilere de gebe oldu. Güzel başlangıçları var, lakin doğal olarak dolunaylar hep bir fazla yüklü enerji açığa çıkması da evet o kadar da kolay olmayabiliyor. Herkes kendi içinde kendince sanıyorum bayağı farklı şeyler yaşadı. Vallahi ben de yaşadım yani. <laughs> Sert açıları bizler de aldık. Tabii farkındalıkla yaklaştığınız zaman artık olaylara ve yaşadıklarınıza etkisi ne kadar kalıyor? Siz de ne kadar misafir ediyorsunuz? Bunlar zaman içerisinde değişiyor. Farkındalığınız artıyor. Aslında kabule geçmek dersek, kabul edebilme cesareti dersek çok daha yerinde olacak diye düşünüyorum. Evet, ilk güne bakacağımız için böyle bir mini bir açılım yapmak istedim. Oo, <laughs> tüm kartlar. Çok güzel. Şimdi herkes kendi içine çekilerek bayağı bir muhasebesini yapmış görüyorum buradaki. Kendi motivasyonunu kendisinin sağlayabileceğini anlayan bizler, içsel gücün de farkındalığıyla, bu içsel güç nedir? Aslında kendi gölge yönlerimiz, güç dışarıya uyguladığımız, güçlü durduğumuz alanlardan ziyade kendi içimizdeki kendi gölge yanlarımızı bilerek kendimizi tanımakla alakalı ki hani oku denilen, ikra denilen olay var burada. Önce kişi kendisini bilmeli, kendisini okumalı.
Bunlarla birlikte yeni bir sayfa, yeni bir hayat, yeni bir yaşam, yeni bir iş, yeni bir eş, yeni bir arkadaşlık. Bu yeniye adım atabilmek adına tüm bilginin, tüm donanımın olduğu bir günle karşı karşıyayız. Yıldırım dediği ani beklenmedik olaylarla birlikte <clears throat> şu an enerjilerinde çok yüksek olmasının da tabii ki etkisi var bunun. Herkesin enerjisi, olaylara yaklaşımı ve bakış açısı aynı değil. Özellikle bugün pazartesi çevrenizdeki insanların size hangi enerjilerle geldiklerini, nasıl yaklaştıklarını biraz dikkat edin. Hani bizim enerji vampirlerimiz var ya, belki dışarıda karşılaşacağınız herhangi bir olay sizi içine çekmeye çalışabilir. Farkındalıkla aklınıza gelsin ve anda değerlendirerek ne yapıp yapmayacağınıza o anda karar verin. Nacizane tavsiyem. Yanılsamalar ile yüzleş, her şeyin derinliğindeki gerçeği görmek için zaman ayır. Bazen gördüklerimizin arkasında çok daha farklı şeyler olabiliyor. Ki gözün görmediği kör noktalar var. Bunlar futbol sahası büyüklüğünde binlerce, milyonlarca birleştirdiğinizde ne gördüğümüzü sanıyoruz ya da gördüğümüzün gerçek olduğunu mu sanıyoruz diye hep beni de düşündüren bir durum. Yanıldığınız konular var mı? Yüzeysel geçtiğiniz durumlar var mı? Ben buradan özellikle bunu çıkardım akışta gelen bilgiyle. Yüzeysel geçtiğiniz, es geçtiğiniz bazı konular varsa bugün biraz da onlara dikkat edin. Ve bakalım Rumi ne diyor? Bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım diyor. Kılıçların sultanı. Tabii ki de daha dolunayın etkileri devam ediyor. 10-15 gün öncesi ve sonrası itibariyle sözlerimizin kırıcı olmamasına, keskin olmamasına dikkat edelim. Siz kendi ağırlığınızı korur ve kollarsanız, hani asalet dediğimiz, işte taş yerinde ağırdır dediğimiz durumlar ortaya çıkar, söz konusudur. Pazartesi günden 6 Şubat 2023 Pazartesi gününün şöyle küçük bir enerjisine baktık. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.